Tunceli'de 1995 yılında şehit olan Samsunlu Piyade Er İsmail Bektaş'ın ismi 19 Mayıs ilçesindeki Kumcağız Mahallesi Spor Kompleksine verildi. 19 Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu şehidin ismini ölümsüzleştirmek istediklerini ifade etti. Kumcağız Mahallesi Spor Kompleksine Şehit İsmail Bektaş isminin verilmesi kararı 19 Mayıs Belediyesi Meclisi Aralık ayı toplantısında oy birliğiyle alındı. 19 Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu, şehitlerimiz hayatımızın her noktasında rahmetle yad etmemiz gereken, önlerinde saygıyla eğilmemiz gereken, bu ülke için neyini verebilirsin dediklerinde ben canımı veriyorum deyip en kutsal, en üst değerini veren kardeşlerimizdir. Bize düşen görevle bu kardeşlerimizin isimlerini ölümsüzleştirmektir. Suat Kılıç Bulvarı üzerinde bulunan ve geçtiğimiz aylarda faaliyete geçen 19 Mayıs Belediyesi Kumcağız Spor Kompleksi'nin adının 19 Mayıs Belediyesi Şehit İsmail Bektaş Spor Kompleksi olması teklifini tarafınıza sunuyorum dedi. Belediye meclis üyelerinin tamamının kabul ettiği karar sonunda Kumcağız Mahallesi Spor Kompleksi'nin ismi değiştirilerek 19 Mayıs Belediyesi Şehit İsmail Bektaş Spor Kompleksi oldu.